Merhaba arkadaşlar. YouTube'da, YouTube'a devam edeceğim bu videoyu. Hem YouTube hem TikTok'ta yayınlayacağım. Biliyorsunuz ki yanımda abim var. Belki bilmiyorsunuz da bilmiyorum. Ee, şimdi abi Live Cup. Bu da eğlenceli ama yok olsun. Tamam mı? Tamam.
Hadi lan. Ne oynayamıyorsun? Çok sevgilisin.
Ne? Ha. Ebe. Tövbe tövbe tövbe. Uy, bizde yetmiş dörtlük var.
Adamlar çok kaybedebiliriz.
Dayı ben yokum yanında. Bu U M P'nin şeyi var bende. on sekiz günlük şeyi var. Siktir git lan. Senin o yedi sülalenizi sik. Ya abi ben niye... Ya işlerim sana da ona ne ya?
Gideceğim artık.
Yakın var senin o... Senin vereceğin silahı sikeyim. Küfür etmeyeyim diyorum ya. Neymiş efendim? Dayı. Sakın değil mi?
Niye?
Sizin o beyninize tak tak hayatım karşıma hemen. Fethimi mayır. Sesin gelmiyor.
Ya bak ben şey.
Dayı adamlar arkamızdan hem arkamızdan.
Abi ne dedim ya?
Ya dayı adamın vurdu bana bir etkisi bile etmedi, ölüyor muyum?
Ya benim silahım var ya. Bir de ulan yetmiş kilo verdim, kilo düzgün oynamıyorum. Ben
yetmiş bir. Evet kadın. Lan lan lan. Ne, lan! Ne alaka?
ya ben bunun canını öpeyim. Gel. Gel abla sen. Ya ben böyle pompalının var ya. Ölmeyin bak.
Uy uy canım zor bitti biz.
Ben senin ben beynindeki ölçeceğim seni bir tek. Sen iki dakika öldür.
Dayı büyük ayıp yaptın ya. Sizin öldüğünüz adamları
Ya. Ben öyle bir şansım var mı? Vallahi yuh yuh yuh.
Dayı öldüğünüz adamları sıçayım. Öldüğün adamı sıçayım senin ben benim.
Yapacağımız bir şey yok.
Sana o beyni vereni sıçayım. Tövbe estağfurullah. <gasps> Tövbe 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 tövbe. Tövbe yarabbi.
Ben geldim ben arkadan.
Lan ben nasıl bir salağım? Ne dedim ben lan? Oy.
Abi eğlenceli oynayalım ya. Ay.
yetmiş iki levellik adam var ya.
yetmiş bir. yetmiş bir abi yetmiş bir.
Abi bir o bir şey yok. Ama ben öyle
Hayır ya, eğlenceli, rütbesiz eğlenceli.
Eee?
elli bir.
Şaka şaka.
Ben biliyorum zaten.
Vallahi sana ben ben senle rütbeli oynamam.
Aa takımımız şey. Takımımızda kız var ismi.
Biliyorum ben rütbeli oynamam ama seninle. Rütbesiz oyna.
Takımımızda kız var ismi Ela. Ben de varım.
Hazır evine bana işte gitsene. iPhone şarj aleti. İki dakika gitsene.
İsmim Bıçı.
Let's fight together. Let's fight together.
Kaç ben kafalım senin gibi seni çap çap. Gördüm altına bayır. Al getirdim.
Marked a location.
Var ya of. Oy, benim üçündür başım ağrıyor ya. <gasps> Oo, buz diyarı.
Şimdi atlayacak mı buraya? Ben acaba falan filan ben silip babamı arayacağım. Amcamı arayacağım.
Ben seni koruyacağım.
Tamam tamam tamam.
Ben seni koruyacağım. Ne Blomster? Drax bas mı? Blomster mi? Drax bas. Drax bas. Etkinlik yap. Etkinlik yap. Drax bas'ı sanırım bir tek biz atladık. Oy ben hala takipten çıkmamıştım ha. Bak benim girdiğim eve gelme. Ben de bir bok. Uy uy uy. Gel benim girdiğim eve gelme sakın.
Oğlum şunları kim?
Piçin teki. Ya sabır. Şu sarı eve ilk ben gideceğim. Şu silahı bırakmayacağız. Benim sadece bir silahım var ha. Dört numara seni. O M iki yüz kırk dokuzu ben mi aldım? Hep yok. Kaç istemiyorum. Pardon ben sıktım. Seviye iki çanta var. Esinlikten biri geldi. Senin o beyniniz kim? Salak.
Ne yapalım?
Yukarıda tavandaydı. Ben öldürdüm. Abi leşin bir değil mi? Şunun bir tane kaykayı var. Oraya çıkmaya çalışacağım. Şimdi o kaykaylıyı öldürdüm ya.
Kara geceler gözüme
Oha o evini öldürmüşüm ben. Hadi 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 hadi. Uy tutundum. Şimdi senin kaykayını ben aldım. Oy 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 oy.
I got supplies.
Abi buraya ge- buraya gelebilir misin?
Gerizekalı oğlum bütün birisi atladı diyorsun.
Üç numara salaksın dayı. Bu üç kişi varmış lan.
Get in the car.
O ne? M dört yüz on altı. Ay. Olgun mermisi de.
Ya o gitme.
Help!
Hadi gidiyorsan gidiyorum.
Abi ödüm.
Adam yok oldu.
Bomba atayım mı? El bombası var.
Hayır hayır hayır. Adam yok oldu.
Bak işte. <laughs> Hani yoktu salak.
Geri zekalı.
Adam uzaktan vurmuştur. Dedik o tarafa bir sis bombasını bırakak ya. Abi adam yakınlarımızda. Beni gelip kurtarın, öleceğim.
Gelsene yanıma o zaman.
Nasıl geleyim, canım azalıyor. Geliyorum bekle. Sen de bana gel. Üç numara onu öldürmesin senin beynini sikeyim. Öleceğim ya. Kurtar beni. Piç bula bula beni bulur. Ben buradan gideceğim valla.
Awesome. Thanks.
Şu genelde geç. Abi şey var mı? Kit var mı adamda?
Al şunu.
Adamı nerede öldürdün sen?
Gidin araba alın.
Yok ya.
Gel.
Heh. Abi ben sana o anlamda demedim.
Size dedim ki. Gidin. Araba al.
Drop düşüyor. Valla ama alanın dibinde. Arabayı nereden alalım dayı? Nerede bulacağız? Bence bilmiyorum. Ya abi her şeyi almışsın ya. Ben de kit arıyorum ya.
Arabanın da
Oo yirmi dört T L'm var.
Yuh.
Gidip şey alacağım.
Geri kalan parayı bana ver.
Abi senin için kaykay alayım mı?
Kaça
yirmi T L.
Aynen.
Bir
Nerede?
Valla benim buralarda görüyorum.
Sen evin orada mı?
Bak çabuk buraya gel.
Marked a location.
Benim olduğum yerde çok yakın duruyor. Yok bu sensin. Benim sonunda. Ama
Ben adamı bayılttım ya diğer adam öldü. Üç numaraya doğru gitti.
sen ne? Üç numara senin o beynini sikeyim. Üç numara senin o senin.
O Poyraz Öze'yi var ya ben öldürdüm ha.
Don't give up. Your teammates can still recall you. Please recall me.
Abi doğuyoruz ya.
Please recall me.
Her üç numara tekrar doğuyor. Onun çağıranın beynini sikeyim. Lan salak git direkt şey bizi çağır bizi çağır.
Hiç olmadı. O kendisi öldü
Senin ben o beynini. Yürü git bizi çağır. Çağırmasan yedi sülaleniz. Git bizi çağır lan Uğur. Yürü git bizi çağır. Lan salak öleceksin öleceksin salak.
Çıkıyorum. Çok maçta.
Niye? Salak siktir git bizi çağır.
Please recall me.
Ay ne ya. Senin o beynini sıçayım. Salak.